Güzel boncuğum, patilerini saydım, kuyruğunu... Ozan Bey?
Hüseyin abi.
Ozan Bey? Yani siz bu saatte hani saat...
E sen de uyumamışsın.
Ha uyumadım ben, yeni şiirimi ezberlemeye çalışıyorum da ondan uyuyamadım.
Ha hadi kolay gelsin.
Durun size bir okuyayım. Çok güzel bir şiir. <clears throat> Tatlı boncuk, bir bakış attın, kalbimi çaldın. Güzel boncuğum, patilerini saydım, kuyruğunu sevdim. Güzel boncuğum. Yalnız şiirin bu kalan kısmı biraz acıklı. Yani size dokunabilir, acıklanabilirsiniz yani. <clears throat> Sonra bizi terk ettin, bizi hiç mi özlemedin? Güzel tatlı boncuğum.
Tamam abi, tamam. Şahane, mükemmel. Abi bak bundan şarkı sözü bile olur ha.
Yemin et gerçekten olur mu?
Gerçekten abi ya. Harbiden bak. Hadi ben yattım, iyi geceler.
İyi geceler. Ha Ozan Bey, sizin oda bu taraf.
Ha doğru ya. Abi şiirin etkisinden kaldım.
Sağ olun.
Çok iyi.
Eyvallah. Bir bakış attın, kalbimi çaldın. Be adam, neyi hissettin de böyle yazdın ya? Hayret bir şey arkadaş ya. Güzel boncuğum, patilerini saydım, kuyruğunu sev. Baba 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 baba. Allah Allah Allah. Bak şuna bak bak bak. Sonra bizi terk ettin. Bizi hiç mi özlemedin? Ha güzel tatlı boncuğum.
Bu Yadigar var ya, tam cin göz ha.
Doğru diyorsun vallahi. Recep kadar saf değil yani.
He, sen zaten zeka kupüsün ya. Recep'e örnek veriyorsun değil mi? Anam! Yetişin! Adam kesiyorlar lan!
Koş koş!
İyi geceler diyecektim. İyi geceler.
Sen benim odama yine mi girdin ya? Defol!
Gel bakalım. Lan ne oluyor oğlum? Alt tarafı bir iyi geceler diyecektim ya.
Elinde makasla neyin iyi geceleri bu acaba?
Ay makaslanma. Atom 8 oksijen.
Ya yok ne makası ya? Nerede makas oğlum? Ben mi kafa yedim siz mi kafa yediniz ya?
İsmet, Hikmet ne diyorsunuz oğlum siz?
Ya ana ikimiz de mi yanlış gördük Allah sen ya?
He ya.
Allah Allah.
Öf. Oğlanım, senin yerin nere?
İşte Milat.
O zaman yerini bil. Doğru müştemilata.
Görün bu sefer gene haklı galiba Ozan.
Hayda, bir rahat vermediniz sana.
Ben şimdi sana rahatı göstereceğim
Ya o kadar da şey yapma o kadar. Ya.
Yürü.
Tutmayın. Geç bacım.
DNA testi yaptırmak istiyorum. Sonuçları ne zaman alabilirim?
15 gün sonra.
Söylediğini yaptım dayı. Görünenin arkasındakine baktım.
İnşallah görmek istediğin gerçeği gördün evlat. Hadi o zaman.
Günaydın.
Günaydın. Erkencisin.
Ben sana bir şey soracaktım. Öğlen uygun musun?
Evet. Neden?
Birlikte bir öğle yemeği mi yesek acaba?
Tamam. Yani birlikte.
Hı hı.
Yiyelim, yiyelim tabii.
Tamam.
Nasıl yapalım? Dışarı çıkarız değil mi?
Benim bildiğim bir yer var. Ben hazırlanayım geleyim. Öğlen buradan beraber çıkarız.
Olur. Olur.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abicim günaydın. Ne işin var senin bu saatte burada?
Günaydın bir tanem. Senden bir şey isteyeceğim. Gelsene benimle.
Tamam.
Gel.
Ya ne oldu? Kötü bir şey mi var?
Zeynep'ciğim, bana bir konuda yardım etmen lazım.
Tabii abicim ne istersen.
Benim Gizem'le gözden uzak bir yerde vakit geçirmem gerekiyor.
Tamam ama ben ne yapabilirim ki?
Ona bir arkadaşımın doğum günü var diyeceksin. Abim gelmiyor, annem de izin vermiyor. Sen de benimle gelir misin diyeceksin. Bu kadar.
Tamam. Peki nereye getireceğim?
Ben Kilyos'ta bir yere ayarladım. Siz Melis'le birlikte gelin, tamam mı? Gizem'i de bıraktıktan sonra dönersiniz.
Tamam ama ben anlamadım. Niye yalan söylüyoruz ki?
Yalan söyleyen ben değilim.
Kim?
Gizem.
Gizem abla mı?
Ne?
Ne oldu?
Arzu. Ver bakayım bir daha bana şunu. Ya bakar mısın Ozan Sema'nın yanında nasıl rahat yatıyor?
Ya bu kadar arsızlık etmesinler artık. Gözümüze soktular. Bunların derdi ne ya?
Ya bu adam evli evli. Bu kadın bunu bilmiyor mu ya? Ya hadi kimse umurunda değil. Ama Nazlı? Nazlı görür diye de mi korkmuyor? Üzülür diye de mi düşünmüyor ya? Yok. Demek bu kadar zaman biz boşuna uğraşmışız. Bu adam hiç ders almamış. Yazıklar olsun. Hani vicdanı bir an olsa sızlamamış. Aa, Zeynep arıyor. Hayırdır Zeynep'ciğim?
Ha, Gizem abla. Ben şey diyecektim.
Ne oldu hayatım, söylesene.
Ya emin ol mecbur kalmasam aramazdım da bir işim düştü sana.
Tamam canım. Söyle çekinmeden. Yani elimden gelen bir şey varsa mutlaka yardımcı olurum.
Ya bugün benim çok yakın bir arkadaşımın Kilyos tarafında doğum günü var da abim de götüremiyor beni.
Allah Allah. Niye? İşi mi varmış?
Galiba. Annem de tek başıma gitmeme izin vermiyor. İşin yoksa beni sen götürebilir misin?
Tabii tabii götürürüm. Zaten benim bugün hiç işe gidesim yok. Ben eve gelirim, hazırlanır çıkarız, tamam mı canım?
Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ne oluyor Ozan? Abi iş yetiştirmeye çalışıyoruz burada.
Evet. Bak sen benim kardeşimsin. Beni dinlemen lazım. Bak bu Sema meselesi...
Sahiden sen neden onun yanında değilsin ya? Senin ne işin var burada?
Bak Sema meselesinde haklı olan benim. Benim hiçbir suçum yok. Bunu çok yakında sen de göreceksin.
Oğlum mesele o değil. Mesele senin sürekli benim güvenimi zedeleyecek bir falso vermen.
Ulan bir tek kötü adam benim değil mi? Ha? Peki, eyvallah. Ama bugün son. Ya her şey tamamen bitecek ya da sil baştan yeniden başlayacağız. Göreceksin.
Hadi güle güle gidin, güle güle gelin. Öyle ıssızlarda yine macera falan arama, tamam mı evladım?
Tamam anne ya. Zaten kalabalık bir parti. Çok uzun süreceğini de zannetmiyorum yani. Birkaç saat durup geliriz. Değil mi Gizem abla?
Tabii tabii. Sen ne zaman istersen döneriz.
İyi hadi bakalım.
Geldik burası.
Ha geldik mi? Aa ne oluyor ya? Zeynep! Zeynep nereye gidiyorsun? Ne yapıyor bunlar ya? Ozan?
Hoş geldin Gizem.
Merhaba. Teşekkürler.
Şeref verdiniz Arzu Hanım.
Merhaba.
Hemen masanızı ayarlatıyorum.
Teşekkür ederim. Mersi.
Şefi çağırmamı ister misiniz Arzu Hanım? Yoksa her zamanki gibi hazırlatayım mı?
Yok yok, şefim buraya kadar yorulmasına gerek yok. Ben hardal soslu somon istiyorum. Elbette yanına yakışanlar şefimizin tercihi olsun.
Hay hay efendim. Beyefendi ne alırdı?
Aynısından. Biraz daha sade bir yerlere gitseydik keşke.
Neden? Burayı sevmedin mi yoksa?
Yok, beğendim. Beğendim de pek bana uygun değil.
Neden olmasın ki? Yoksa alışkanlıkların konusunda tutucu musun?
Yok yani şöyle diyelim. Bu kadar insanın hiç birbiriyle temas etmeden böyle resmi bir şekilde oturarak yemek yemeleri yani bana biraz garip geliyor.
Burada gördüğün insanların çoğu hayatlarındaki yokluğu, eksikliği bu tür mekanlarda gideriyor.
Peki sen neden buradasın? Diğerleriyle aynı nedenlerle mi? Yani sen de mi böyle hissediyorsun?
Ben artık kendimi hiç yalnız hissetmiyorum. Sen?
Ben de.
Aa, Burak, nasılsın? Ne zaman geldin Londra'dan?
Dün sabah.
Süper.
Burada olduğunu söyleseydin beraber yemek yerdik.
Ben seni ararım, yeriz.
Tamamdır, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz, haberleşiriz. Bay bay.
Ne oluyor Ozan?
Biraz konuşmak istedim.
Ama ben seninle konuşmak istemiyorum. O malum olaydan sonra ne demiştik? Sadece profesyonel bir ilişkimiz olacak.
O malum olay hakkında da konuşuruz belki.
Ben senin yalanlarını dinlemek istemiyorum ama.
Konuşmak zorundayız.
Şirkette konuşurduk. Basit. Gizem Hanım derdin. Sizinle konuşmak istiyorum derdin. İki medeni insan gibi konuşurduk. Yalansız dolansız.
Evet, doğru. Yalansız dolansız.
Neyi ima etmeye çalışıyorsun sen? Açık açık söyle.
Söyleyeceğim işte. Hadi gel biraz sohbet edelim. Konuşalım. Açık açık.
Tamam. Anlaşıldı. Kendini affettirmeye çalışıyorsun. Ama öyle bir şey olmayacak. Burada durmak istemiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Zaten istesen de gidemezsin.
Ne yapacaksın? Rehin mi tutacaksın beni burada? Esir mi alacaksın?
Bu kadar mı korkutucu bir adamım ben senin gözünde?
Korkutucu değilsin. Sana güvenmiyorum. Doğal olarak. Bunları benim için mi hazırladın?
Senin için hazırladım.
Yaşananlardan sonra Sema için hazırlasan daha doğru olmaz mıydı? Bizim seninle yaşanacak neyimiz var ki?
Önce şu meseleyi bir açıklığa kavuşturalım. O gün Sema'nın evinde gördüklerin zerre kadar gerçek değildi.
Ya sen dalga mı geçiyorsun benimle acaba? Ben gördüğüme mi inanayım, sana mı inanayım?
Sema meselesinin tamamen tuzak olduğunu sana ispatlayacağım. O ayrı.
Bu kadar eminsin kendinden yani.
Eminim.
E ispatla o zaman, sonra konuşalım.
Şimdi senden bir şey rica edeceğim.
Dinliyorum seni.
Hani bizim yaşayacak neyimiz var diyorsun ya. Biz hafife alınmayacak kadar çok şey yaşadık. İyi ya da kötü. Açmak istiyorsan hesap defteri önümüzde. Açmak istiyor musun hesap defterini?
Benim korkacak, çekinecek bir şeyim yok. Açabiliriz.
Açalım. Sence sen iyi bir insan mısın?
Hatalarım var. Ama bence iyi bir insanım.
Peki dürüst müsün?
Yani bazen şartlar insana istemediği şeyleri yaptırıyor. Ama her zaman dürüst olmaya çalışmışımdır. Ya sen?
Dürüstlük üzerine bu yaşıma kadar o kadar az düşünmüştüm ki.
Senin için gerek yoktu muhtemelen çünkü.
Yoktu galiba. Aklıma ne eserse onu yapıyordum. Önüme ne gelirse onu yaşıyordum. Ama sonra bir şey oldu.
Ne oldu?
Bir kızla tanıştığımdan bahsetmiştim zaten.
Nazlı.
Hatırlıyor musun Nazlı'yı? O beni değiştirdi. Dürüstlüğün de, sadakatin de ne olduğunu bana öğretti. Ama en önemlisi bana ne öğretti biliyor musun? Sevmeyi, aşkı öğretti. Sona geldik. Bu zarfın içinde ne var biliyor musun? Ben bu zarfı açmadan önce bana anlatmak istediğin bir şey varsa seni dinleyeceğim. Ve sen ne söylersen söyle seni affedeceğim.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun?
Benimki masum bir oyun. Hiçbir şey eskisinden kötü olmayacak. Sana söz veriyorum.
Peki benim söyleyecek hiçbir şeyim yoksa o zaman ne olacak?
O zaman buradan gideceksin. Ve seni bir daha görmeyeceğim.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Eğer beni görmemek senin için bir tehditse, evet. Seni tehdit ediyorum.